Merhaba arkadaşlar, ben Fatma Erciyes. Kanalıma ve atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle gece elbisesinin nasıl kısaldığını göreceğiz. İki elbisemiz var burada. Bunların ikisi de kısalacak. Müşteriye giydirdim ve boylarını pudra ile işaretledim. Gördüğünüz gibi buralar.
Yere az bir şey kaldığım zaman bırakıyorum. Şimdi düzüne çevireceğim elbiseyi.
Bu eski dikişten biraz söküyorum düzlemek için.
Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım yararlanabileceğiniz bir video olmuştur. Aynı modelde ancak yeşil renkli olan elbiseyi de farklı bir şekilde kısaltacağım. Umuyorum ki o şekilde daha kolay kısaltabileceksiniz. Gelecek sefere o videoyu yayınlamak istiyorum. Eğer takipte kalmak istiyorsanız ve diğer videolarımı da görmek istiyorsanız abone olup bildirim tuşunu açmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.